Hepinize merhaba arkadaşlar, OYuncu TEAM kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de Valorant oynuyoruz. Ama bugün ben çok güleceğim, eğleneceğim. Sizlerle birlikte tabii eğleneceğim.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Bugün takımımı sabote edeceğim. Sabote dediğimde daha çok trolleyeceğim yani. Çünkü hep sürekli ka- benim takımıma e, trolleyen insanlar geliyor. E dedim madem sürekli onlar t- trolleyecekse biraz da ben trolleyeyim. Öyle değil mi? Eğlence şimdi başlıyor arkadaşlar. İzlemenizi tercih ederim. Fazla lafı uzatmadan arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayalım. İyi seyirler. Hemen oyun içinden devam ederiz. Bizim takım biraz çok sakin gibi görünüyor ama yine ben sizin için bu takımı mahvederim.
Yakar!
Yok bir şey.
Oy, Reyna iyi vuruyor ha.
Yakar! Füze gidiyor.
Oy, <laughs> şansa vurdum. Şans değil tabi de. Bilek yani. Biz de oynuyoruz, boş değiliz.
A'da düşman görüldü.
Gözlere dikkat!
Dolduruyorum.
Reis o körler bizi gitti ya.
Pardon abi ya. İsteyerek atmıyorum. Bu ne lan? Körüm yok. Körüm olsaydı oynardım. Gel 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 gel.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal. Nice.
Çok iyi çıktı.
Dur dur arkadaşlar durun. Şimdi var ya çok fena başlayacak.
İyi iş çıkardık.
Ben direkt böyle alayım ya. Bu maç var ya gülmekten altıma edeceğim, o kadar söylüyorum. Ama inşallah gülebilirsek yani. Ben de sizi yine güldürmeye çalışırım da.
Gözlere dikkat!
A'da düşman görüldü.
Hani? Olmaz, dur. Dur. Olmaz. Kör atmayacağım, körü bizimkilere atacağım. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle.
Yakar!
Hop. Anan. Ulan kendimi kör ettim.
Hop yukarı.
Aha Şerif. Biraz biz oynayalım.
Yük kalmadı.
Arkadaşlar. Benden size gelsin diyecektim. Hop. Maalesef gelmedi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya yapamıyorum ya. Ben hiç bu oyunda takım sabote edemedim ya. Trolleyemedim yani. Ulan sabote deyip edip duruyorum ya. Bu nedir? Dur dur.
Bir düşman kaldı.
Sizi var ya güldüreceğim ya. Bu maç sizi vallahi güldüreceğim.
He o kapı arkasıydı.
Ayakta kalan son.
Bakalım arkadaşlar burada kimi hmm, kör edeceğiz. Şöyle bir tane vurayım sizin için ya. Bak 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 bak. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Burada kimse yok. Boşuna kullanmaya gerek yok.
C C C C.
Şunu bir kıralım.
Düşman.
Omen öldü.
Yakar.
Dolduruyor.
Reyna indi.
Oy. Let's go. Bak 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 bak.
Gözlere dikkat.
Vadesi doldu.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
Nice.
Benim kitabıma koydun seni.
Let's go. Ne oldu abi ya?
Oğlum bütün körleri sen bilek isteyip mi yapıyorsun?
Gerildiler mi sizce? Bence gerildiler.
Neyi bilerek yapayım abi? Adamı sen sırf kör ol.
Ne oluyor lan?
Bütün körleri yedim kanka.
Adamı kör etmek için ben şey yaptım ya.
Ne oluyor ya?
Ya az önce abi adamı kör edeyim dedim. Bizimki vursun, yanlışlıkla herhalde onu kör ettim ya.
Tamam, ne olacak?
Kereden, kereden değil de beş oldu kanka, ne bileyim.
Abi ona sinirli galiba. Yok abi ya, isteyerek yapmam.
Oğlum siz çocuk musunuz bunun için kavga ediyorsunuz?
Ya bir, bir kör için.
Kavga değil abi, bilerek mi yapıyor onu soruyorum.
Yok abi bilerek yapmam, merak etme.
Gözlere dikkat.
Bizimki kör oldu herhalde. Ay çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu.
Ah var.
Arkadaşlar takım biraz sinirlendi. Özellikle Dejo çok sinirlendi. Onu biraz sinir edeceğim. Dur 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 dur. O biraz şey, biraz böyle sinirli. Onu biraz ben sinir edeyim. Dur bakalım. Bu maç böyle gülmeden olmaz.
Reyna.
Biraz onu oynayacağım. İnşallah C gelirler ya. C geliyorlar mı acaba? Bakıyorum şu an.
Aa,
A'ymış. Hemen böyle hızlıca gidelim. A'ymış. Bizimkiler A diyor. Böyle bir çat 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 kıralım. Hop. Bir ulti basalım ya, biraz kill alalım.
Hadi biraz hareket.
Diyecektim de vuramadım.
Spike A'da düştü.
ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ama kanka olmaz da böyle ya.
Birimizi kaldırabiliyorsan diyeceğim de kaldıramazsın herhalde.
Şuraya bak ya, her attığı S gidiyor. Her maşallah, neymiş lan bu? Kilo oynamayacağım en son. Vallahi
Spike A'da
Şu var.
var ya, kanser oynayacağım.
düştü. Bir düşman kaldı.
Ay ay.
Ölüme direnmeyi gurur meselesi olarak görüyorlarsa...
Şey diyemeyeceğim. Durun. <laughs> Buradan geliyor bu. Sırf bunu oynayacağım ha. Böyle ne var ne yok bütün skill'i bunu atacağım bak. Bu maç var ya, kanser edeceğim onu.
Kenara çekilin de hocanız göstersin. Yakar.
Füze gidiyor. Dikkat patlayıcı.
Hop yukarı.
Yok kanka sen bilerek yapıyorsun ya.
Neyi abi ya?
Av başladı.
Ya bırak amına koyayım ya.
Abi gözünü seveyim, niye bilerek yapayım Allah aşkına ya? Derdimiz maç kazanmak değil mi?
Senin değil kardeşim.
Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum adam kırmış ya, niye söylemiyorsunuz?
Spike A'da düştü.
Ya Tejo abi sen de taktın bana, niye bilerek yapayım ya? İkide bir bilerek yaptın deyip duruyorsun.
Abi ama ya saydım kanka yedi oldu amına koyayım. yedi kere kör ettin ya.
M V P'leri
Lan
Abim niye seni bilerek
bende.
altı round oldu, altı altı.
kör edeyim, gözünü seveyim ya.
altı roundda yedi kere kör oldum kanka amına koyayım.
Yok ya. Yok ya. Ben sırf sen adam vur diye dedim. Hani direkt çıkıyorlar bazen pikliyorlar. Kör olur diye sen vurursun diye ben şey yapıyorum ya. Bugün kime yapayım? Reyna'ya yapayım, dur dur. Biraz Reyna'yı sinir edeyim.
Teşekkür ederim reis. Çok düşüncelisin.
Yok abi sinirlenme ya. Eyvah eyvah. Takım oğlum ne oluyor oyuna? Oyun kafayı yiyor arkadaşlar. <laughs> Dur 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 dur. Reyna kör ediyorum. Ay pa- pardon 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 pardon.
Gözlere dikkat.
Pingim çıkıyor abi, kusura bakma.
A'da düşman görüldü. A'da düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Onu kullanamam.
Oğlum siktir git lan.
Sıkıyorsa durun yeriniz.
Yetiyor. Ara ve
Ya ben nasıl öldüm ya?
Spike yerleştirildi.
İyileşsin ekibim. Dolduruyorum.
Görevin daha Ne görecekler?
Bitmedi.
Bu kez hata yapmak yok.
Bir düşman kaldı. Dört ölü.
Buraya dikkat.
Arkadaşlar.
Uzun uzun uzun. Pardon.
Takım var ya, bugün çok sinir edeceğim takımı.
Ben varken
Biraz ben güleyim, hep onlar mı gülecek? <laughs> Umarım sesim düzgün geliyordur ya.
İşe
Arkadaşlar Sky çok sinirli görünüyor.
Arkandayım.
Kanka en son Omen'ı kim vurdu?
Onu da ben bir kör edeyim ya.
Yakar.
Şahin uçtu. Kör oldu.
<laughs> Şey yazmadı. Kör oldum kör. Allah kahretsin. Ay ay. Sağlık olsun arkadaşlar, sağlık olsun. Ya arkadaşlar Sky'ı kör ediyorum ama sinirlenmiyor bu ya.
Sürümün peşine takılın.
Tejo abi mesela bu bu Tejo var ya, Tejo çok sinirli ha.
Bizi düşmana götürecekler.
Bir de Sky. Hatta bir tane şey alayım. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Sky yapacağım arkadaşlar. Bu maç kesin Sky. Sky ile Tejo bunlar var ya kafayı yer ha. Dur dur. Ya şey soracağım abi, benim pingim çok çıkıyor ya.
Sürü harekete geçiyor.
Bir düzeliyor bir çıkıyor, ne yapacağım anlamadım. Bak ya Allah'ım ya Rabbim.
Gözlere dikkat.
Helal Sage sana.
Spike B'de düştü.
Gözlere dikkat. Hop yukarı.
Av başladı.
Dikkat.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Rüzgar vallahi var ya vuruyor vuruyor. Ben vurmayayım diyorum, biraz şey olayım.
Spike B'de ne gerekiyorsa yapılacak.
Sinir edeyim diyorum, yok edemiyorum arkadaş. İnşallah F F vermezler ya. Verirlerse mecbur öbür iki maça kalacağız. Bu maç full T J oynayacağım ya. Dur dur, o nereye giderse ben de oraya gideceğim. Arkadaş öbür maçta çok sinir oldum. Bence ben bu maçta sinir ederim. O değil de öbür el. Ben niye karı gibi gittim? O ne lan öyle? Dur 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 dur. Abo Sky var ya, bu maç yaktım ben bu Sky'ı. Dur. Niye fake atayım ben ya?
Doğru söyle, karşıdaki arkadaşların mı?
Yok abi, niye karşı takım arkadaşım olsun? Ben hep sola giriyorum. Ya az önce arkadaş çok sinir ettim ben. Sky'ı videoya almayı unutmuşum ya.
Acımıyoruz.
Var ya ben bunu bugün kanser ederim ha. Dur dur.
Gözlere dikkat.
Senin babanın yanında olacağım var ya, babanla beraber senin beraber kulağını çekerim ama.
Gözlere dikkat. Ultim hazır değil.
Şahin uçtu.
Tek sen de değil, babanın senin gibi orospu çocuğu doğru.
Can isteyen gelsin. Şahin uçtu.
Hop yukarı. Yük kalmadı. Dikkat.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Dur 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 dur.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Ya hadi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi. Ya valla.
Taraf değiştiriliyor.
Hayatım boyunca bu kadar eğlenmemiştim ya. İşte bu. Hep bana yapıyorlar.
Karşılarında
Bugün de biraz ben yapayım ya. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız, böyle troll videoların, sadece beğeni atmanız yeter ya. Sadece beğeni atmanız yeterli. Böyle ben sürekli çekerim siz istedikçe.
Teçhizat lazım.
Ama var ya arkadaş, ben bu maç full şey oynarım ha. Sky oynarım. Sky oradan gidiyor. Dur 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 dur.
Yakar. Hop yukarı.
Yakar.
Böyle çıkamıyor muyum ya? Çıkamıyorum. Şunu kırayım.
B'de
Çıktı gitti mi?
İyi biraz kill alayım ya.
Senin için.
Böyle sürekli oynayarak. Dur bak bak.
Dolduruyorum.
Spike taşıyıcımız düştü.
Şu silahı alayım. Bak
Spike C'de düştü.
Silah var.
böyle kullanmaz aslan parçası. Bak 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 hop.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse. Olur öyle şey arkadaşlar.
King kanka ya.
Yok kanka ne alakası var?
Gözlere dikkat.
Uf reis ya aynen. Ee.
Arkadaşlar ne oynayacağım ben? Kafayı taktım. Kayıt oynayacağım dur. Dur beni al. Beni almadı. Ana. Çekil içeri gir. Seç suda suda. Hadi ya. Oynayamadım. Neyse sağlık olsun. Trolleyemedim ki. Acaba full trolle mi oynasam ya? Adam vurmayı bırakıp şey mi yapsam?
Spike yerinde.
Bence öyle yapayım ya. Dur. Dur öyle yapayım bakayım nasıl bir şey olacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sizler için arkadaşlar.
Olur öyle.
Var ya bugün bunları sinir edeceğim.
Füze gidiyor.
Gözlere dikkat. Hop yukarı. Yakar. Onu kullanamam.
A'da düşman görüldü.
Dikkat.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Spike'ı içeride düşürdüm, iyi oldu. Ya var ya işte bu yaşasın kesin. Ya bunlar hep siz mi trolleyeceksiniz? Biraz da ben sizi trolleyeyim. Dur az önce şey var ya. Dur dur dur.
Spike'ı yerleştir.
Spike'ı kırayım mı? Kırayım.
Spike yük kalmadı. Ultim hazır.
Bir dakika.
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Buraya geçip bir tane atsam çok iyi
Şahin
Yük
olur.
uçtu.
kalmadı. Dikkat.
Burada ulti bastım.
Hadi biraz hareket.
Diyecektim keşke basmasaydım. Sanki biraz yanlış oldu gibi geldi.
Şahin uçtu.
İnşallah orada kimse yoktur. Yanlış yok. Dur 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 dur. Ya hiçbir şeyim yok ki.
Av başladı.
Kör oldum, kör kör. Neyse olsun olsun. Takıl. Ya var ya çok gülüyorum şu an arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Vallahi var ya çok gülüyorum şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlere dikkat.
Evet, evet.
Hop yukarı. Dikkat.
Ya çok iyi.
Füze ateşlendi.
Ya.
Dolduruyorum.
Çıkmadı buradan. Dur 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 dur.
Sonları geliyor.
A'da düşman görüldü.
Kanka çekilsene.
Abi pardon pardon abi, gör fark ettim.
Dolduruyorum.
Yakar.
Şöyle şöyle doğru geç. Hay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya acı bu ne ya?
Spike A'da düştü.
Vuruyorum gene ölmüyor. İşte bu işte bu.
Ekip
Vallahi arkadaşlar Sky'ı şey yapmaya çalışıyorum, trollemeye çalışıyorum ama hiç sinirlenmiyor. Bilmiyorum acaba niye. Ne yaptı ben de anlamadım. Direkt dümdüz koşuyor. Adam manyak ya. O zaman sıra Tejo'da. Tejo oynayacağım o zaman.
Bekle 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 bekle.
Yakar.
Kör oldum. Dur dur dur. Yanından ayrılmayacağım.
Gözlere dikkat. Hop yukarı.
Süzme orospu çocuğu, süzme pe.
Dikkat.
Küfür etme abi, yakışıyor mu ya? Yanlışlıkla oldu, önünü kapatayım dedim. Ne yaptık ya?
Lan kes ananı sikeceğim şimdi senin ha.
Küfür etme lan.
Hala konuş amına kodumun dürzüsü.
Aa.
Siktir git amını siktiğim.
Valla kudurma.
A'da düşman görüldü.
Ulan yanında olsam var ya ekranı kafana geçirmişim şimdi.
Aynen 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 eminim öyledir.
Eşşoğlu eşeğin oğlu.
Eee sonra
C'den geliyor.
Ha? Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
o neymiş lan o? O ne öyle? Bize vurdu.
Sky Allah çok sinirliymiş. Şimdi anladım niye konuşmadığını. Şimdi biraz daha sinir edeyim ya. Yoksa başka türlü olmuyor. Biraz daha sinir edeyim.
Yakar.
Şahin uçtu. Şahin uçtu.
Beni kör edince ne değişiyor?
Onu kullanamam. Gözlere dikkat. Hop yukarı. Dikkat.
Av başladı.
İş tamam.
Adam gene vurmuş. Adam ne yaptın gene?
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
<laughs> Ya dur dur. Sky izleyeceğim.
Yakar.
Abi nasıl ikimizi birden vurabiliyor amına koyayım?
Hop yukarı.
Şaka mı ya?
Dikkat.
Ayakta kalan son oyun.
İşte bu. İşte bu. Ya şu an var ya o kadar çok gülüyorum arkadaşlar. Şu an geç olduğu için
Tertemiz.
ama şu an vallahi var ya gülmekten karnım ağrıyor.
Kör açacağım, rushlayın.
Gözlerini kapatalım.
Bak gözlere dikkat.
Kanka sen hala oyun kazanmaya mı çalışıyorsun?
Hop yukarı. Dikkat.
Füze gidiyor.
A'da birden fazla.
Hadi biraz hareket.
Sıkıyorsa
Ayakta kalan son oyun.
Phoenix'in göt deliğinden kan aldılar.
Abi çevireyim mi? İstiyor mu çevirmemi? Bak çevir diyorsan çevireceğim.
Son sayı.
Sözüm söz.
Birlik olma
Sen bu saatten sonra benim yarrağımı çevirsin anca.
Ya amına sus ya. <laughs>
Ne kadar komik.
Of ya, eğlendim.
Bak çevir diyorsan çevireceğim. Sky sen de böyle dalak dalak konuşma.
Kes lan!
Kes lan. Bak hele.
Amına kodum on iki yaşında gelmiş oyuna giriyor.
Oğlum bak kes konuşma.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Arkadaşlar siz varsınız. Bu yüzden küfür edemiyorum zaten.
Çevir hadi.
Gözlere dikkat.
Oy.
Tüh, yanlışlık oldu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüh, yanlışlıkla götten yedik.
Spike A'da düştü. Tertemiz. Savunucular
Anan da böyle ağlıyor. Anan, anan da böyle ağlıyor işte. Anan da Ya anan.
<laughs> İşte bu arkadaşlar. Böyle sinirler. İstedik ay küfür etsin. Şeyden aşağı. Arkadaşlar. Yani büyük ihtimal küfür yerleri koymam ama bilmiyorum. Belki koyabilirim. Hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Keyifle izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve son olarak söyleyeceğim tek şey, lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.